1 ile 4. tabaktan daha iyi olduğunu söyledim. 3 diyorum. En iyisi buydu. 5 puanı hak etti. Üçüncü tabak benden tam 5 aldı. Şimdi dördüncü tabaktan başlayayım. Benden dördüncü tabak 2 puan aldı. O kadar hamur ki zaten belli. Bakın, bakın çok şey büyük büyük de kesmiş zaten ve pişmemiş. Bakalım benden 2 puanı hangi gelinimiz aldı? Özlem. Şimdi de 3 puanı bakalım hangi gelinimiz aldı? Aysun. Ve gelelim 5 puan bakalım benden kime gitti çok merak ediyorum. Ben bu tabağa tam 5 puan verdim. Beğendim, tadı tuzu yerinde, hamuru da kıvamında. Bakalım 5 puan hangi gelinimize gitti?
Seda Hanım, kızların nasıl yaptığını zaten gördünüz. Elimin lezzetine de inanıyorsanız lütfen beşi bana verin.
Seda Hanım, böyle bir değişik bir şey oldu. Niyokki niyokkilikten çıktı. Artık ne verirseniz ya Rabbi şükür.
Zeynep. Maalesef, maalesef, maalesef Gizem 1 puan aldı. Üzgünüm. Şimdi gelinlerimizi davet ediyorum. Sonra kayınvalideler tadım ve puanlama yapacak. Tadım ve puanlama için ilk olarak Nurten'i çağırıyorum. Gel Nurten'cim. Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk.
Masaya yakın dur. Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım. Hiç bilmediğim bir yemek olduğu için. Yapmadık da.
Tadına baktığında anlarsın yani puanlama için.
Muhtemelen Aysun da yapmadı. İnşallah.
İlk tabakla başlayalım.
İnşallah. Biraz diri kalmış sanki ama diri.
Nasıl? Diri.
Evet, hamuru da biraz diri.
Yani hamur.
Evet, hamuru da domatesi de yine kırmızısından da alayım. Ama tadı güzelmiş.
Bu da aynı gerçi ya.
Aynı mı?
Demek ki böyle bir yemek. Evet, çok ölmemiş.
Birinci tabak ve ikinci tabak birbirine benziyor mu diyorsun?
O biraz daha lezzetli. Evet, diri ama biraz daha lezzetli geldi bana.
Birinci tabağı daha lezzetli buldu Nurten.
Yani.
Sıra üçüncü tabakta hayatım.
Bu da ona benziyor.
Üçüncü tabak ikiye mi benziyor? Yani şu an sen biri mi daha çok beğendin?
Ona benziyor. Lezzet olarak evet. Ama dirilikler aynı. Çok pişmiş bir yemek değil.
Peki.
Demek ki böyle oluyor. Bilemeyeceğim. İlk defa yediğim için.
Bir de dörde bakalım. Nurten yarın haftanın finali biliyorsun. Tadımını madımını doğru yap bacım. Çil çil altınlar var bunun ucunda sonuçta.
Evet.
Çil çil. O tabağı nasıl buldun?
Bu da güzel. Bu da fena değil. Birbirine benziyorlar aslında.
Sen bir arada kaldın. Şöyle bir dolan tabaklara bir bak bacım.
Dolanayım bakayım, evet. Bu 5 olsun.
İkinci tabak.
5 olsun.
5'ten başladık. 5.
5 olsun. Onun lezzeti güzeldi ama hamuru çok çiğdi ya. Domatesleri de çiğdi. Aysun pişirir. 1.
1.
Evet. Bunu 5 dedim.
İkinci tabak. Buna 5 dedin.
Evet.
Üçüncü tabak.
3, 2 yapacağım.
3, 2. Tamam bacım. Madem dördüncü tabağın önündesin. Bakalım Nurten 2 puanı hangi gelinimize verdi? Ve 2 puanın sahibi. Kaldır hayatım. Aysun.
Anne ya, anne ya.
Çok da güzel pişmişti. Kesiliş biçimine baktım, aldandım.
Of.
Ya bilmediğin bir yemek tamam ama birini eledin. 4-4 kullansana, gözünü seveyim ya.
Valla eski Nurten olsa bugün gelip 5-1-1-1 yapardı. Cesaret edemedin. Zaten iyi ki de yapmamışsın. Her halükarda Aysun'a kötü veriyorsun.
3 numaralı tabak 3 puan aldı. Bakalım senden 3 puanı kim aldı?
3 puanın sahibi kaldıralım. Gizem. Acaba 5 puan. Bu tabağa 5 puan verdim. Buna da 1 puan verdin. Bakalım 5 puan. Yarın final. Çil çil altınlar kime gidecek? Nurten'in 5 puanı hangi gelinimize gitti? 5 puanın sahibi. Kaldıralım. Zeynep.
Ay, çok teşekkür ederim Nurten teyze.
1 puan da Özlem'e gitti.
Nurten Hanım'dan 5 puanı kaptım. Gerçekten yemeğimi çok güzel yapmıştım. Teşekkür ederim.
Hiç bilmediğim bir yemekti. Hamur kesilişi biraz bizim hamur işi Google kesilişimize benziyor ya. Orada kesilişini sana benzettim. Kesimini. 5-4-4 yapmak isterdim ama dünden dolayı biraz şeyim, o yüzden biraz düşüreyim dedim.
O zaman 3-3 yapsaydın.
Ben söyleyeyim mi?
Çünkü bilmediğin bir yemek olduğu için anneciğim. Bir de diyorsun ki çok güzeldi diyorsun.
Bir gittim geldim. Bak birinci tabak hamurları pişmemiş. Domatesler falan diri ama lezzet aldım. İkinci tabağa geldim. Gerçekten Zeynep seninki de güzel değil. Ama niye 5 verdin Nurten teyze diyeceksin.
Çünkü söyledin orada anne, lezzet alamadım dedin.
Kesimini Aysun'a benzettim.
Nurten abla demek ki ben anne tarafından sizinle aynı hemşeri sayılırız.
Evet. Kesimini Aysun'a benzettim.
Demek ki oradan tutturmuşum. Yani hepsine aynı yorum yaptığınız için bir şey söyleyemeyeceğim ama puanım için çok teşekkür ederim.
Ki yemeklerde de aksilikler oldu. Mesela patateslerimiz bak 5, 4,
Kesimine yanıldım.
Nurten teyze strateji mi yapmaya çalıştı?
4 ver. 4, 3 ver.
Evet, aynen öyle.
Yok, ben strateji yapmam senin gibi.
Olmuş tabağa bir vererek strateji yaptı.
Ben neyse anlatıyorum Gizem. Ne olduğunu anlatıyorum.
Ama beğendim diyorsun. Ben de anlatıyorum ne olduğunu.
Ben kesimini, gelinimin kesimini. Çünkü biz kesme çorbası yapar Aysun. Google'u yuvarlak yapar.
Canım benim bilmiyorsun ki yuvarlak mı olacak, kare mi olacak?
Ardahanlar bilir. Ama gördüm ya, bu böyle bir şeyse Aysun böyle kesmiştir diye kesimine takıldım.
Yani Nurten teyze taktik yapayım dedin ama yine geldi ayağına dolandı. Nurten teyze yine detaya takıldın.
Ama bilmediğim,
Kesimine takıldın.
Bir şey söyleyeceğim.
ben sana yorum bile yapmayacağım.
Aysun'unki tam mı pişmişti Nurten Hanım?
Bundan sonra seninle de muhatap değilim. Keşke bir sana gitseydi.
Ay gerçekten keşke Gizem'e bir verseydin. Aysun 2 aldı, o 3 alsaydı iyi olurdu yani. Nurten Hanım, Aysun'unki tam mı pişmişti?
Keşke.
Hamuru.
Diğerlerine göre daha iyi pişmişti.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Sizin geliniz 2 dakika ya da 3 dakika kaynattı.
Onu bilemem.
Zaten bir dakika, zaten bu
Dün de ben erken attım ama çiğ dediniz.
Hayır, seninkine nazaran ben daha fazla kaynattım.
hamur bir dakikada pişen bir hamurmuş.
Bir çiğ. Bak bir çiğ hamuru. Yani çiğ derken sert.
Bir de bu arada
Hayır, hepimiz aynı dakikada.
Yemediğim bir şey.
Hep herkes aynı anda attı.
bence damak tadınıza uygun bir yemek değil bu.
Ya değil aslında, garnitürleri lezzetli.
Bilmediğiniz bir yemek olduğu için böyle düşünüyorsunuz.
Bak garnitürleri.
O garnitüre güzel lezzet vermişsiniz ama hamur olan bölümü bana göre bir şey değil.
Siz damak tadınıza uygun bir şey değil. Çünkü gayet de güzel pişti yani.
Değil.
Evet, hepsi aynı dakikada pişti.
Özlem'in garnitür hiç pişmemiş, kırt kırt ediyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Beni de
Tamam bir saniye.
Seninkinde hatta garnitür yok Zeynep.
Tek bir şey söylemek istiyorum.
Garnitür yok tabakta bak.
Benim garnitürlerim kırt kırt diyorsunuz ya Nurten Hanım.
Bende mi?
Benim domateslerim burada kavruldu ve kabuklarından ayrıldı.
Kırt kırt diye bir şey söylemedi
Hayır hayır.
Ve ben
ki.
Dedim, çiğ dedim.
kabuklarından ayırdım onu. Nasıl benim tabağım kırt kırt oluyor?
Diri.
Ben onu anlayamadım.
Bak Özlem diri.
Gerçekten anlayamadım ya.
Bak gördün mü kızım diri. Hamurun çok kalın.
Bir şey söylemek istiyorum.
Bak seninkinde garnitür yok. Zor
Çünkü ben
Hepsinin hamuru aynı.
buldum.
domateslerimi çok pişirdim.
Bak garnitür yok.
Bak çok, bir de bir şey daha söyleyeceğim.
Zor buldum.
Benim kırmızı domateslerimin hepsinin kabuğu çıkmıştı. Ben hepsini çıkarttım içinden.
Evet, benimki de çıktı.
Buna yorum bile yapmıyorum. Gerek duymuyorum. Bak garnitürleri falan pişmiş, o kadar güzel olmuş ki
Size yakışır.
Ama benimkiyle Aysun'unki aynı
ama
Herkes kendine yakışanı yapar.
garnitür olarak.
içinde yok.
Benimkinin kabukları yok içinde. Çünkü ben ayıkladım. Ben
Evet, ben de ayıkladım.
Ben kesimine yanıldım, özür dilerim.
kabuklu domates gözükmesin diye.
Üçüncü tabağa tadım yapmıyor, ay pardon yorum yapmıyorsunuz ya, herkes kendine yakışanı yapar.
Çok adaletlisin ya.
Sizi de gördük.
Çok adalet.
Sizi de gördük.
Ben gene birbiri basmadım.
Madem beğendiniz kızınızınkinin, madem beğendiniz niye iki verdiniz?
Sana ne? Artık sana yorum bile yapmayacağım.
Bir
Ah tüh.
Yemeğinin nasıl olduğunu öğrenemeyeceksin benden.
şey söyleyeceğim. Gizem, sen üzülüyor musun, seviniyor musun?
Neye?
Şu duruma. Üzülüyor musun, seviniyor musun? Ben bunu ayıkamadım şu an.
Aysun'a iki verdiği için mi?
Evet.
Ben Aysun'a iki vermesini istemem.
Ya onun ne dediğini ne